Ay ne yapıyor bu? Oyun mu oynuyor telefonda?
Ne bileyim, mesajlaşıyor herhalde. Rafet, kimle mesajlaşıyorsun? Liseli kızlar gibi kikir kikir.
Ne mesajlaşması ya? Video izliyorum, dalmışım.
Ha ben mesajlaşmanın sesini bilmiyorum yani. Seri bir şekilde mesaj geliyor sana, farkındayım. Ya ver şunu ya.
Çekiştirme ya, müşteriler var görmüyor musun?
Ha sen buranın bir müessese olduğunu yeni idrak ettin yani. Ya bir ver, geri vereceğim zaten.
Ya ayrıca kimle mesajlaşıyorsan mesajlaşıyorum. Sen benim özel alanıma niye giriyorsun ki?
Sen benim özelime giriyor olabilir misin acaba? O benim özel hayatım çünkü. O şahısla mesajlaşıyorsun değil mi?
Saniye zıplayıp durma. Bak müşteriler bize bakıyor. Ayrıca oraya yetişemezsin.
O ismini anmaktan imtinayla kaçındığım şahsiyetle mesajlaşıyorsan eğer, böyle kıkır kıkır gülüyorsan, böyle gevrek gevrek ne böyle. Yemin ediyorum şu limonatanın yanında seni servis ederim böyle parça pinçik ayırıp ha.
Allah Allah. Ne bu sinir ya? Son zamanlarda sürekli bir sinir, sürekli bir bağırma. Ya o adam dediğinin bir ismi var, tamam mı?
Adını bir söyle. Parçalarım seni ya.
Ah!
Ha, bakalım kimmiş seni güldüren öğleden sonra komiği. <laughs>
Şifre koydum.
Yahu! Müşterileri tedirgin ettiniz. Adam limonata istemişti, şimdi de hesabı istiyor. Ve didişmeyin, dükkanın bereketini kaçıracaksınız.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle arkamdan gizli saklı iş çevirmiyorsun madem. Niye o zaman şifre koydun ha? Hayri çünkü ben biliyorum.
Ya bir tek benim o mu arkadaşım? Benim bir sürü arkadaşım var.
Aynen Tomtom var mesela on altı yaşında. E zaten Tomtom'la arkadaşsa hastaneye git bence. Bir doktora falan görün Rafetciğim.
Tomtom değil.
Tamam Tom değil. Kim o zaman?
Burcu, tamam mı?
Burcu.
Niye olamaz mı?
Olamaz mı? Olur çocuğum, olur.
Bak işte. Şimdi mesajlarına zamanında cevap veremediğim için arayacağım şimdi özür babında.
Burcu'yu arıyorsun.
Ay Sanişim kaç kere onaylatacaksın? Yani umudum yok ama bırak, çocuk bir yol çizmiş kendine.
Hadi bakalım.
Alo Burcucuğum. Nasılsın arkadaşım?
Ee, hesabı alsana sen, hadi güzelim.
Hello. Burcu?
Saniş.
Ah benim salak oğlum.
Ne biçim Burcu dedim be? Çıkayım istersen.
Sen dur burada. Benim arkada ufak bir işim var, geliyorum.
Ne oldu şimdi? Bana mı kızdı? Ben ne yaptım?
Ay yok yok. Ee, Burcucuğum limonata içer misin? Ha? Hadi gel.
Tamam. Tamam.
Vallahi hayır, sanki seninle görüşmemden işkilleniyor gibi yani. Artık mesajları sessize alacağım, bir şey yapacağım ya. Hayır, yani ben de barışmanızı çok istiyorum ama... Yani bırak durumu anlatmayı, adını duymaya tahammülü yok ya.
Burcu ile görüntülü mü konuşuyorsun? Ben de bir göreyim arkadaşımı.
Ya şeymiş ya, başı kalabalıkmış.
Hmm. Allah Allah. Az önce dükkana giriş yaptı çünkü kendisi. Hiç böyle başı kalabalık gibi durmuyordu. Sen yine de bir kendin gör istersen.
Hadi ya.
Gel buraya.
Ya ne yapıyorsun Saniye?
Saniye. Saniye yapma. Bak benim için değmez. Elini kana bulama.
Sen sus, sus.
Herhalde onunla vurmayacaksın bana değil mi?
Ama Rafet'in bir suçu yok ki. Ben ısrar ettim tekrar konuşalım diye.
Evet, hayır ısrar etti.
Ya bak bak vallahi inan gerçekten bak. Yani benim yüzümden mesajlaşıyoruz.
Sen bak şunu takarım, takarım. Şunu kulağına takarım.
Bana vurmayacaksın herhalde onunla değil mi?
Allah! Çok fena acıtır o.
Senin gıyabında kardeşimi dövüyorum Hayri izin verirsen.
Aa yeter ama ya Saniye. Vallahi bu işin cılkı çıktı. Ya bu adamı Suna dinledi anladı. Ben dinledim anladım. Bir tek senin adından dinlemiyorsun. Ne olduğunu da bilmiyorsun. Bizi hırpalıyorsun gereksiz.
Hırpalıyorum. Rafet şu an gitmezsen şu kancayı uygun bulduğum bir yere takacağım. Duydun mu beni?
Gideceğim de bir telefonumu...
Çık. Çık. Rafet'e de mi anlattın?
Bir sana anlatamadım Saniye be.
Anlattın.
Nasıl?
Anlattın işte o gece. Dağ evinde. Ben uyumuyordum, dinliyordum her şeyi. Allah uzun ömür versin. Arif'e, oğluna.
Bir dakika o... O zaman boşanacağımı biliyorsun. Ya niye evlendiğimi de. Hatta bu evliliğin kağıt üzerinde olduğunu da biliyorsun.
Ezbere biliyorum her şeyi.
E niye hala bu kadar öfkelisin Saniye?
Öfkeliyim. Çünkü ortada kocaman bir yalan var Hayri. Kocaman bir yalan. Kandırdın sen beni. Böyle şeyler yolun başında söylenir. Duydun mu? Yolun ortasında değil. Ya ortada bir çocuk var. Seni babası bellemiş bir çocuk. Ortada bir eş var.
Öyle ya da böyle. Sonuçta seni seviyor olabilir. Senden boşanmayı istemiyor olabilir.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Sen bunu nereden biliyorsun Hayri? Ya benim sana ilgimin olduğunu sen nerede anladın? Ben sana söyleyince değil mi?
Ya gerçekten bak öyle bir şey değil bu. Bak kafanda kuruyorsun.
Hayır, ben daha fazla tatsızlık çıksın istemiyorum. Ben çok yoruldum ya. Lütfen benim, ailemin peşini bırak. Lütfen. Ben senin için, senin ailen için üzüldüm. Bitti. Bittiden anla, olur mu?
Ya seni gerçekten anlayamıyorum. Nasıl bu kadar fevri davranabiliyorsun Saniye? Sen böyle bir insan değilsin ki.
Nasıl bir insanım? Nasıl bir insan? Anlatsana biraz bana. Ben de bilmiyorum ki nasıl bir insan olduğumu. Ben hayatımda ilk defa bir insana aşık oldum. İlk defa bir insanla ömrümü geçirmeye karar verdim ve o insanın evli olduğunu öğrendim. O insanı hayatımdan çıkarmak zorunda kaldım. Ben böyle bir durumda ne yapılır bilmiyorum ki. Ben bile ne yapacağımı bilmiyorum ki. Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Tanımış olduk işte ikimiz de. Beni. Hı.
Saniye, senin ağlamana dayanamam ben.
Yolun açık olsun.
Ya Saniye tamam. Surat yapma bana. Yani sen Hayri ile görüşülmeyecek diyorsan görüşülmeyecek. Nedir yani senden kıymetli mi?
İstediğinle görüşebilirsin Rafet'ciğim.
Hay Allah'ım ya.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Annem.
Oy.
Suna ne alemde?
İyi, yemeğini yedi, dinleniyor birazcık.
Ağrısı var mı?
Ya o yok diyor ama bence aynı.
Bahtsız kız ya.
Yemek yaptım bu arada size. Dolapta kabak yaptım. Seversin sen kabağı.
Annem ben tokum ya. Biraz da yorgunum. Biraz odamda dinleneyim, olur mu?
Tamam. Nesi var Saniye'nin?
Ya nesi olacak hayır işleri.
Ben gidip bir konuşsam mı acaba?
Hiç üstüne gitme. Zaten bağırmaktan çağırmaktan hal kalmadı. Biraz kendine gelsin ben sana söylerim merak etme.
Tamam. Hemen sana şöyle bir şey hazırlayayım mı? Çıkacağım ben de.
Neden? E kalsaydın.
Ya Rafet, şimdi baban otelde tek başına kalmasın.
Tamam anneciğim haklısın kalmasın. Babama da söyle. Kızını görmek istiyorsa gelsin görsün. Yani eve gelmiyorum diye şey yapmasın tamam mı?
Ha, bugün gelmek istiyordu aslında ama herhalde vazgeçti.
E niye? Keşke gelseydi.
Neyse ben gideyim. Tamam mı oğlum? Görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.